Lanetli tılsım, kadim güçlerin gizemi ve laneti. Tarihin karanlık sayfaları, lanetli nesnelerle ilgili hikayelerle doludur. Bu hikayelerden biri de Pasifik Okyanusu'nda ortaya çıkan lanetli tılsım üzerinedir. Birçok mitoloji, tarihi kayıt ve halk efsanesi bu tılsımın inanılmaz bir güce sahip olduğunu, ancak aynı zamanda sahibine büyük felaketler getirdiğini iddia eder. Bu makalede tılsımın kökeni, kullanıldığı uygarlıklar ve insanlık üzerindeki etkileri ele alınmaktadır. Lanetli tılsımın kökeni, Pasifik'in derinliklerinde batmış olan Nautilion uygarlığına dayanmaktadır. Arkeologlar ve mitoloji uzmanları bu uygarlığın denizle özel bir bağ kurduğunu ve tılsımı denizlerin enerjisini kontrol etmek amacıyla yarattığını öne sürmektedir. Nautilyonlar, gökyüzü ve deniz tanrılarıyla iletişim kurduklarını iddia eden bir topluluktu. Tılsım, bu iletişimde bir kanal görevi görmüş ve gücünü okyanusun derinliklerindeki enerjilerden aldığı düşünülmüştür. Efsanelere göre tılsım ilk kez Nautilion liderlerinden biri olan Kaelios tarafından kullanılmıştır. Ancak bu lider tılsımın gücünü kötüye kullanmış ve deniz tanrılarını öfkelendirmiştir. Kaelios'un sonu, tılsımı taşıyanların lanetle yüzleşeceğine dair ilk örnek olarak kabul edilir. Nautilion uygarlığı bu olaydan kısa bir süre sonra gizemli bir şekilde yok olmuştur. Tılsım, Nautilyonların çöküşünden sonra da çeşitli medeniyetler tarafından kullanılmıştır. Bu içerikleri beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.